on beşinci başlığımız kimyanın alt disiplinleri. Bakalım kimyanın başlıca alt disiplinleri nelerdir? Ee, analitik kimya, e, anorganik kimya, fizikokimya, biyokimya, organik kimya, adli kimya, farmasotik kimya, aşağıya alalım, nükleer kimya, ondan sonra karşıya devam edelim. Agrokimya, jeokimya, gıda kimyası, polimer kimyası, elektrokimya, petrokimya, çevre kimyası, endüstriyel kimya. Bunlar kimyanın başlıca alt dallarıdır, alt disiplinleridir daha doğrusu. Tekrar edecek olursak kimyanın alt disiplinleri nelerdir? Kimyanın alt disiplinleri analitik kimya, anorganik kimya, fizikokimya, biyokimya, organik kimya, adli kimya, farmasotik kimya, nükleer kimya, agrokimya, jeokimya, gıda kimyası, polimer kimyası, elektrokimya, petrokimya, çevre kimyası ve endüstriyel kimya. Bunlar kimyanın alt disiplinleridir. Bunlar sorularda karşımıza çıkar. Gelelim analitik kimya. Analitik kimya denildiği zaman aklımıza iki şey gelecek. Maddeyi nicel ve nitel olarak e, inceleyecektir. Analitik kimya maddeyi nicel ve nitel olarak inceler. Peki nitel incelemesi veya nicel incelemesi ne demektir? Nitel analiz ne demektir? Nitel analiz dediğimiz zaman arkadaşlar e, incelenen bir yapının içerisinde ne olduğunu dikkat edelim. Ne var? Mesela bir kanı incelediğimizde kanın içerisinde tahliller yapıyoruz mesela. Kanın içerisinde hangi maddeler vardır? Buna ne yapıyoruz biz? E, nitel kimya diyoruz. Veya bir yapı var, bir çözelti var. Bu çözeltinin içerisinde hangi maddeler var? Bu maddenin içerisinde ne var sorusunun cevabı bize nitel analiz verecektir. Dolayısıyla nitel analiz incelenecek bir yapının içerisinde e, ne olduğunu e, inceleyen, e, öğrenmeye çalışan analiz şeklidir. Bu da yine analitik kimyanın e, bir içerisine girecektir. Nicel analiz nedir diyoruz. Nicel analiz ise incelenecek yapının içerisinde incelenen maddenin miktarını diyoruz. Birisinde ne olduğuna bakıyor, diğerisinde ise diğerinde ise miktarına bakıyor. Dolayısıyla nitel analiz maddenin içerisinde ne var buna bakarken nicel analizde ise maddenin içerisinde incelediği maddenin miktarı ne kadar buna bakıyor. Dolayısıyla bir maddeyi nicel ve nitel olarak inceleyen e, kimyanın alt disiplini analitik kimyadır. Dolayısıyla bir maddenin içerisinde ne var bu soruyu analitik kimya cevaplıyor. Bir maddenin içerisinde bir işte yapının içerisinde e, bir maddeden ne kadar var? E, miktarı nedir? Yine bu da analitik kimyanın içerisindedir.
Belirli bir maddenin kimyasal bileşenlerinin, dikkat edelim bak, bir maddenin içerisinde kimyasal bileşenlerinin ya da bileşenlerinden bir bölümünün niteliğini ya da niceliğini, bak nitel ve nicel diyoruz. Dolayısıyla nitel ve niceliğinin belirlenmesini inceleyen kimyanın alt disiplinine biz analitik kimya diyoruz. Nitel eşittir nicel analitik kimyadır. Maddenin içerisinde ne var ve miktarı nedir? Yine analitik kimyayı verecektir bize. Bunlar bizim için anahtar kelimelerdir. Analitik kimya, kimyasal örneklerin nitel ve nicel analizinin yapılması ile ilgilenen kimya dalıdır. Nitel ve nicel e, analizinin yapılması ile ilgilenen kimya dalıdır. Analitik kimya maddenin bileşimi ve yapısı hakkında bilgi edinmemizi sağlayan kimya disiplinidir. Bileşim, bileşimin bileşimi ve e, ki, bu bileşimin yapısı hakkında bize bilgi veren e, kimya disiplinidir. Evlerde kullanılan gaz yakıttaki örneğin merkaptan oranının, bak oranı diyoruz, yani ne kadar var bulunması yine analitik kimyanın çalışma alanına girer. Örneğin diyoruz. Otomobil egzozundan çıkan gazların derişiminin tayini, derişiminin tayini yani içerisinde ne kadar var buna bakıyor. Bu da yine analitik kimyanın alanına girecektir. O halde buraya kadar e, bu sayfamızı inceleyecek olursak kimyanın alt disiplinlerini analitik kimya, anorganik kimya, fizikokimya, biyokimya, organik kimya, adli kimya, farmasötik kimya, nükleer kimya, e, jeokimya, e, agrokimya, polimer kimyası, elektrokimya, petrokimya, çevre kimyası, endüstriyel kimya şeklinde özetledik. Analitik kimyayı maddeyi nicel ve nitel olarak incelediğini, nitel analizin bir maddenin içerisinde ne olduğuna, yani bir e, yapının içerisinde ne olduğunu öğrenmeye çalışan analiz. Nicel analiz ise maddenin ne kadar olduğunu, miktarını belirlemeye çalışan nedir? E, analiz yöntemidir. Bunlar analitik kimyayı e, bize gösteriyor. Analitik kimyada arkadaşlar örneğin kan serumundaki kalsiyum tayini analitik kimyanın nitel analizinin çalışma alanına girer. Nitel neydi arkadaşlar? İçerisinde ne var? Dolayısıyla kanın içerisinde ben kalsiyuma bakıyorum. Kalsiyumu buluyorum değil mi? Ne var? Kalsiyum var mı? Buna bakıyorum. Bu analitik kimyanın nitel analizinin çalışma alanına girer. Ancak ben miktarına baksaydım içerisinde ne kadar kalsiyum var? Kaç işte e, miligram ne bileyim ne kadar var diye sorarsam bu da bize nicel analizi verecekti. Örneğin çelik üretiminin de istenilen sertlik ve direncin sağlanması için ne kadar e, içerisine ne kadar şey katacağım. Bunlar da yine analitik kimyanın içerisine girer. Analitik kimya maddelerin bileşimlerinin, bileşenlerini ve birleşme oranlarına bak. Bileşenlerim ne? Maddenin içerisindeki bileşenlerim nedir? Birleşme oranlarına dikkat edelim. Bu da yine miktar olarak bize veriyor. Dolayısıyla analitik kimyanın içerisine girecektir.
E, analitik kimya bir kimya disiplinidir. Zaten kimya disiplinlerini saymıştık. Bunların içerisinde birincisinde analitik kimyaya yer verdik. Bir organik bileşikler incelenerek, incelenerek, incelenerek yapısında karbon, hidrojen, oksijen elementlerinin birleşme oranlarını hesaplayan analitik kimyadır. Dikkat ediyoruz bak, oranlarını, birleşme oranlarını miktar olarak bize veriyor. Dolayısıyla bu analitik kimyayı bize verecektir. Analitik kimya bir maddenin bileşenlerinin ne olduğunu inceler. Bak, ne olduğunu, miktarını inceler. Bu bize analitik kimyayı verecektir. Analitik kimya maddelerin, bileşenlerin e, nasıl ayarlanacağını, nasıl ayarlanacağını bize analitik kimya inceler. Örneğin şurada söyledik ya hani çelik üretiminde istenilen sertlik ve direncin sağlanması analitik kimyanın alanına girer. Yani burada e, vereceğim maddeleri nasıl ayarlamalıyım? Hangi miktarda ayarlamalıyım? Bu yine e, maddelerin e, nasıl ayarlanacağını sorusunun cevabını yine bize analitik kimya verecektir. Çamaşır suyu, çimento gibi endüstride kullanılan, hayır burası yok arkadaşlar, burayı çizelim, bu farklı bir şeye giriyordu. Dolayısıyla bu yok. E, toprakta bulunan kalsiyum artı miktarını diyoruz. Örnek olarak veriyoruz bunları. Analitik kimya belirler. Analitik kimya kimyasal ölçüm birimidir. Dikkat ediyoruz, ölçüm birimi. Neden ölçüm birimidir? Maddenin içerisinde ne vara bakıyorum. Maddenin içerisinde hangi maddelerinden ne kadar var, bunlara bakıyoruz. Dolayısıyla bir analitik kimya kimyanın ölçüm birimidir arkadaşlar. Analitik kimyaya işte kan, idrar, toprak, havanın yapısı. Yani kanın içerisinde ne var, ne kadar var. İdrarın içerisinde ne var, ne kadar var. Toprağın içerisinde ne var, yani hangi elementler var, ne kadar var. Havanın yapısında hangi gazlar var, ne kadar, hangi miktarda var. Bunlar analitik kimyadır arkadaşlar. Yine suyun içindeki minerallerin türü, yani hangi mineraller var suyun içerisinde, hangi mineraller var, miktarı ne kadar var veya suyun pH'i. Dikkat edersek hep ölçümle alakalı şeyler analitik kimyayı bize ne yapıyor? Veriyor. İşte cevherlerdeki mineral türlerini, dikkat edin, mineralin türlerini tespit eder ve miktarlarının saptanması yine analitik kimya bize verir. Kimyasal sistemlerin özelliklerini, davranışlarını incelemek için fiziksel teori ve teknikler geliştiren kimya disiplini analitik kimyadır. Tekrar edecek olursak, kimyasal sistemlerin özelliklerini, davranışlarını incelemek için fiziksel teori ve teknikler geliştiren kimya disipline biz analitik kimya diyoruz. Burada kısaca tekrar, tekrarlayacak olursak analitik kimya ile ilgili, örneğin kan serumundaki kalsiyum artı iki iyonunun e, nitel analizi E, analitik kimyanın konusudur. Çelik üretiminde istenilen sertlik ve direncin sağlanması için maddelerin ayarlanması analitik kimyanın alanına girer. Analitik kimya maddelerin bileşenlerini veya birleşme oranlarını inceler. Bileşenleri nelerdir? Hangi maddeler vardır? Birleşme oranları hangi maddelerden ne kadar girmesi gerekir? Bu analitik kimyanın konusudur. Analitik kimya kimyanın bir alt disiplinidir. Bir organik bileşim içerisinde örneğin e, karbon, hidrojen, oksijen elementlerinin birleşme oranları analitik kimyanın konusudur. E, analitik kimya bir maddenin bileşenlerinin ne olduğunu e, ve ne kadar olduğunu bize belirler. Maddelerin bileşenlerinin nasıl ayarlanacağı analitik kimyanın konusudur. Toprakta örneğin kalsiyum miktarı ne kadar analitik kimya inceler. Analitik kimya kimyasal ölçüm birimidir. Altını çizelim. E, kimyasal ölçüm birimi analitik kimyadır. Bunları zaten söyledik. Kan, idrar, toprak, havanın yapısı, bunlar içerisinde neler var? Miktar olarak e, bulunan şeylerin miktarları nedir? Ne kadardır? Bunlar analitik kimyanın konusu. Suyun içerisinde minerallerin türü, hangi mineraller var? Bu minerallerin türü, e, türü nedir? Miktarı ne, nedir? Yine analitik kimya. Suyun pH'i nedir? Yine bir ölçüm yapıyoruz. Bu da yine analitik kimyadır. İşte bir maden cevherindeki veya bir mineral cevherin içerisinde e, hangi mineraller var? E, bunların tespiti ne kadar var? Bunların tespiti yine analitik kimyanın konusudur.